Bu iş diş fırçalamak gibi basit ama kolay değil. Diş fırçalamak çok basit bir eylem ama herkes bunu yapmıyor. İlk 6 ayım zorlu geçti inanmayarak. Yani kafamdaki algı da hep şuydu: ne yani emlakçı mı olacağım şimdi? Tutunamayanlar kulübü zannediyordum. Yani bir şey yapamayan biri en kötü bir emlakçı olur gibi zannediyordum. Bu Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde en altta barınma. Biz direkt buna hitap ediyoruz. Bizim işimizde yeni giren bir danışman, bir çıta koymak istemem ama bir yıllık bir danışman doğru şekilde çalışırsa 5 yıllık 10 yıllık danışmanlardan çok daha fazla kazanabilir. Bu da sistemin adaletli olduğunu gösterir. %80 işleri de emlakçılar bitiriyor. Çünkü bunun sebebi çok iyi bir müzakere yürütmeden alışverişler tamamlanmıyor. Bu sefer ne alıcı alıyor ne satıcı satıyor. Sıfırın %100'ü de sıfır oluyor.
Süleyman Avan kimdir? Bu işe nasıl başladınız?
31 yaşındayım. Memur bir ailenin en küçük çocuğuyum ben. Üniversitede çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri mezunuyum. Aynı zamanda da iş sağlığı güvenliği uzmanıyım. Üniversiteden ilk mezun olacağım zaman tabii her gencin hayali olduğu gibi kurumsal bir firmada çalışmak istedim. Çeko insan kaynaklarında asıl çalışıyor. Bir de sendikal tarafı var. İnsan kaynaklarında çalışabilmek için bulunduğum bölgede iş görüşmesi bile yapamadım, işin açığı. Daha sonra dedim ki iş sağlığı güvenliğinden bir şeyler yapayım. Ortak sağlık güvenlik birimleri var. Bu firmalara iş sağlığı güvenliği veren firmalar. Oraya gittim. Oraya gittiğimde bir işverenle görüşme yaptım. Yaptığım görüşmenin sonucunda başarı odaklıydım ama emeğimin de karşılığını almak istiyordum açıkçası. Onunla yaptığım görüşmede bana asgari ücretin yarısı kadar bir maaş teklifinde bulundu. Ben de ona aynen şöyle söyledim, artık bir iş ortaklığımız olmayacağı için. Abi dedim, gerçekten böyle mi? Herkes böyle mi? Diğerleri de senin gibi mi fiyat verir? Yoksa ben hiç iş aramayayım, gerçekten vazgeçeceğim dedim. O da aşağı yukarı aynı cevapları verince ben de iş aramaktan o gün vazgeçtim. Üniversitede ben birçok işle uğraştım. Kurumsal firmalarda da çalıştım. AVM'lerde çalıştım. Klasik giyimde çalıştım. Spor giyimde çalıştım. Ayakkabı sattım. İşportacılık yaptım. Kendi işimizi yaptık. Bölümüm olmamasına rağmen matematikten özel ders bile verdiğim oldu. Birçok işe, birçok yere girince benim bir üniversiteden ev arkadaşım vardı. O bu işi yapmak için İstanbul'a girdi. Ben o zaman Denizli'deydim. Bir akşam beni aradı. Ya dedi, ben böyle böyle bir iş yapıyorum. Sen de iletişimin iyi, insanlarla diyaloğun güzel. Bu işte başarılı olabilirsin. Gel birader beraber biz bu işi yapalım dedi. Bir gece Denizli'den İstanbul'a geldim. Bir anda kendimi aslında sektörün ortasında buldum. Daha sonrasında bu işe ilk başladığımda ilk 6 ayım zorlu geçti inanmayarak. Yani kafamdaki algı da hep şuydu: ne yani emlakçı mı olacağım şimdi? O kadar bir şeyler yaptık, emlakçı mı olacağız?
noktasındaydım. Daha sonra işte yapmaya başladım ama ilk 6 ayıma kadar inanmadım bu işe, işin açığı. Hatta öyle ki böyle gittiğim portföy görüşmelerinde eğer karşı taraf bir işverense alttan alttan ona böyle CV'mi veriyordum. İşte ben de üniversite mezunuyum da, dil biliyorum da, belki bir işe yarar, belki hasbelkader İstanbul büyükşehir, oradan başka bir işe girerim diyor. Aslında bu işi ben bir basamak olarak gördüm.
Ne yani emlakçı mı olacağım şimdi deyip emlakçı oldunuz yani Süleyman Bey. Emlakçılığın dışarıdan algısı nasıldır? Siz nelerle karşılaştınız?
Tutunamayanlar kulübü zannediyordum. Yani hiçbir şey yapamayan biri en kötü bir emlakçı olur gibi zannediyordum. İlk işe başladığımda herkesi aradım ben. Bize eğitimlerde onu söylemişlerdi. Tanıdığım, bildiğin herkese bu işi yaptığını söylemelisin mutlaka. Ben herkesi aradım. Üniversiteden profesör bir hocam vardı. O zaman başka bir iş için referans olmuştu. Herkesi aradığım gibi onu da aradım. Hocam dedim merhabalar, işte kendimi tanıttım vesaire. Dedim ki ben hani emlakçı olmaya karar verdim. Ben artık gayrimenkul danışmanıyım falan. Hadi ya dedi, hayırlısı olsun dedi. Yani beni kırmak istemedi ama adam aslında benim için üzüldü. Şimdi dönüp bakıyorum, o bölümden mezun olup kurumsal firmada çalışan arkadaşlarım da var. Yaşadıkları sıkıntıları görüyorum. Aslında o iyi niyetle tamamen bunun iyi bir şey olmadığını söyledi ama zaman geçince ben fark ettim ki aslında öyle değilmiş. Tabii çevrenizdeki insanlar işte gayet iyi niyetli ama bazen de bilinçsizce bence. Anneme bahsetmiştim mesela ben bu işi yapacağım vesaire diye. Ne yani sen 2 tane üniversite okudun, o kadar dirsek çürüttün, emlakçı mı olacaksın yani? Bu tarz tepkiler alıyorduk. Bir keresinde biz 3 kardeşiz. En büyük abim ziyarete geldi İstanbul'a bu işi yaparken. Emekli polis benim rahmetli babam. Onun bir arkadaşı vardı. Onu arayalım dedi. Yani ayıp olmasın, bir arayalım, halini hatırını soralım vesaire. Yanımda aradı, telefonu da hoparlörü aldı. Amca ne yapıyorsun, nasılsın? İşte ben de İstanbul'a geldim. İşte Süleyman da İstanbul'da yaşıyor artık vesaire. Çalışıyor burada. Daha ne iş yapıyor dedi. Emlakçı dedi. Adam da hani telefonda hoparlörü bilmiyor belki, benim de duyduğumu bilmiyor. Öyle iş mi olur lan dedi. Yani böyle bir abimle bir göz göze kaldık ama dip bir anekdot var. Bir çıta olsun da istemiyorum. Yanlış da anlaşılmak istemiyorum. Ben babam emekli polis olduğu için biliyorum. O amcanın bir yıllık emekli maaşının hizmet bedeli olarak ben o gün kazanmıştım. Aslında iş biraz böyle bir iş.
Peki Süleyman Bey, gayrimenkul sektörünün avantajları nelerdir?
Pazar yelpaze çok geniş. Bu Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde en altta barınma. Biz direkt buna hitap ediyoruz. Yani kimseyi küçük görmek gibi olmasın ama bir tahta kaşık satıcısı bile sebat edip işin sonunda evine ekmek götürebiliyorsa Bize eğitimlerde ilk söylenen şey şuydu. Herkes gayrimenkul almak, satmak, kiralamak veya bunlara ihtiyaç duyan herhangi birini tanıyor olmak zorunda. Aslında o kadar geniş bir alana hitap ediyoruz. Bu sektörde de para kazanmamak aslında çok güç. Direkt performansınızla doğru orantılı. Bugün maaşlı bir sistemde bir firmaya girdiğiniz zaman performansınız ne kadar yüksek olursa olsun satış müdürünüzden çok kazanmanız çok mümkün olmayabiliyor. Ayrıca satış müdürünüz sizin çok kazanmamanız için belki de background'da böyle elinden geleni de yapıyor olabilir. Bizim işimizde yeni giren bir danışman, bir çıta koymak istemem ama bir yıllık bir danışman doğru şekilde çalışırsa 5 yıllık 10 yıllık danışmanlardan çok daha fazla kazanabilir. Bu da sistemin adaletli olduğunu gösterir. Alım ve satım kararı bizim ülkemizde maalesef insanların hayatları boyunca bir veya iki defa verdikleri bir karar. Bu karara ortak olmak çok büyük sorumluluk gerektiriyor ve insanlar bu noktada bazen kardeşlerine, çocuklarına bile söyleyemediği maddi beklentilerini, elindeki maddiyatları açık bir şekilde güvenerek size söyleyebiliyorlar. Burada da hikayelerine biz ortak oluyoruz aslında. O stresli süreci aştıktan sonra da ilişkilerimiz halen devam ediyor. Çünkü birçok şeyi de aslında paylaşmış oluyoruz. Daha sonrasında görüştüğümüz, satışını gerçekleştirdiğimiz veya gayrimenkulünü sattığımız insanlarla daha sık şu anda görüşmeye devam ediyoruz. Ailecek oturup kalkıyoruz. Diğer avantajı ise yatırımın tamamını kendinize yapıyorsunuz. Örneğin siz bir restorana gittiğiniz zaman restoran işletmecisinin kolundaki saatin sizin için bir önemi olmayabilir. Etin lezzeti önemlidir, servis önemlidir vesaire. Ama bizim işimizde ne yazık ki bu her şeydir demiyorum ama daha iyi bir arabaya bindiğinizde satıcının kafasında şöyle bir algı oluşuyor. Tamam, bir şeyler başarmış, bu arabayı almış, ben de gayrimenkulümü verirsem benimkini de hızlı bir şekilde sonuca götürebilir, satabilir algısı oluşuyor. Dediğim gibi cirosunu arttırmaz restoran sahibinin kolundaki saat ama bir emlak danışmanının saati her şey olmayabilir ama cirosuna kesinlikle bir dönem, bir yerde, bir noktada katkı sağlayacaktır. Rezidans kiraladım. Hizmet bedelini işin sonunda alacaktım. O zaman 98 model tüplü bir aracım vardı. Oradaki müşterimi bırakmak istedim gayri ihtiyari, yardımcı olmak istedim. Adam arabaya bindikten sonra benimle pazarlık yapmaya başladı. Pazarlık da yaptı vesaire. Bayağı bunun üstüne konuştuk da. Gittikten sonra kendime hani şu soruyu sordum. Ya Süleyman, bir Mercedes'in olsaydı acaba aynı konuşmayı seninle yapabilecek miydi? Algı tamamen şöyle oluyor aslında. Tamam, bu adam iyi şartlarda, benden kazanacak paraya da ihtiyacı yok aslında. Ben bununla gayrimenkul işte hizmet bedeli pazarlığı yapmam diyorlar. En azından bir kısmı.
Süleyman Bey, sizin açınızdan bu iş nasıl yapılır? Dışarıdan görüldüğü kadar kolay bir iş mi bu iş?
Böyle başarılı olmuş, tecrübeli danışman abilerimiz, ablalarımız gördüğümüz zaman fark ettim ki tek bir doğrusu yok. Bu iş diş fırçalamak gibi basit ama kolay değil. Yani diş fırçalamak çok basit bir eylem ama herkes bunu yapmıyor. Bu iş aslında yapman gerekeni her gün düzenli, sebatkar bir şekilde yapmakla alakalı bir iş. Bu iş dışarıdan göründüğü kadar da kolay değil. Ben de öyle zannediyordum. İnsanların algısı şu, hemen emlakçı olurum, 3-5 ay sonra işte büyük balığı vururum, o falan rahatım, çok kolay para kazanıyorlar. Ama bu iş öyle değil. İnsanlarla sosyal ilişkilerinizin önemli olması gerekiyor. İnsanların size güvenmesi gerekiyor. Ve cebinde bugün ortalama bir gayrimenkul 3 milyonla 5 milyon arası diyebiliyorsak eğer, cebinde 3 veya 5 milyonu olan insan da aptal değil aslında. Sizi ona hangi niyetle yaklaştığınızı sezebilecek kabiliyette. Fakat o güven duvarını, o buzu erittikten sonra işler çok başka bir hale geliyor. Öncelikle ciddi ekmeniz gerekiyor ve insanlarla gayrimenkul alım satımı kararı yapmadan önce tanışmanız gerekiyor. Bu iş çok ciddi motivasyon gerektiren bir iş. Yani bizim yaptığımız iş aslında zamanını kendimizin yönetebileceği bir iş çok rahat bir şekilde. Başımıza iyi veya kötü olaylar geliyor. Ben bunu bir örnek vermek istiyorum. Biz 3 kardeşiz. 2 tane abim var benim. 2 sene önce kaybettik biz babamızı. O dönemde abim benim biri devlet memuru, diğeri de İsviçre'de orta düzey bir yönetici. İsviçre'de zaten çoğu kişi biliyordur ama arabadan ziyade ya benim bir garajım eksik, yani fazla arabam var, bu garaj bulmam lazım stresiyle yaşayan bir ülke yani yaşadıkları stres bu. Abim de o dönem Pençe Kartal Harekatı'nda görevliydi, Hakkari'deydi. Daha sonra ben babam rahatsızlığını öğrendim. Buradan çektim gittim. 2 aylık bir sürecimiz oldu. Başka bir şehre gittim. Başka bir şeylerle ilgileniyordum. Tamamen odağım aslında ailemdi. İyi bir zaman geçirdim. Doktorlar daha sonrasında bize birkaç bilgi verdiler vesaire. Ben telefon açtım. Abimin gelmesi gerektiğini söyledim, yurt dışında yaşayan abim. 10 günlüğüne 12 günlüğüne bir izin alabildi. Daha sonrasında geldi, geri dönmek zorundaydı. Neyin ne zaman geleceğini de kestiremiyoruz, tahmin edebiliyoruz ama o dönemde de babam vefat etti, abim cenazeye katıldı. Ama şöyle bir istatistik vardı. Eğer babam 3 gün sonra belki vefat etseydi o dünyanın en iyi şartlarında yaşayan abim bunu göremeyecekti. Bu aslında kaç tane arabaya, kaç tane eve acaba karşılık gelebilir orasını tartışın. Bu çok kıymetliydi. Bizim işimiz aslında bu dengeleri de sağlayabileceğimiz, telefonla da iletişim kurarak veya partnerlerimizle iletişim kurarak düzeni, sistemi bozmadan devam edilebilecek bir iş. Bence burası çok kıymetli.
Dinleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Süleyman Bey?
Sektöre yeni başlayanlar için hemen sonuç almaya odaklanmasınlar, başarıya odaklanmasınlar. Hatta şöyle düzenli başarısızlığa odaklansınlar. Bu sayı oranını arttırırsanız işin sonunda gerçekten başarı bir şekilde geliyor. Sektörde olup bırakmayı düşünenler var.
Benim de çok oldu. 2-3 kere bıraktığımda o hayatımın yönünü bile değiştirdiğim zaman oldu. Ama bu iş öyle bir iş ki yani başladığınız zaman bir şekilde yine geri dönüyorsunuz. Çünkü diğer sektörlerde, yani emek yoğun sektörde daha çok karşılığını alamadığınız, daha fazlasını burada aldığınız bir iş aslında. Sosyal ilişkiler bence çok önemli. Eğer biriyle bir satış yaptığınız zaman evini sattınız, işiniz bitti, ticaretiniz bitti ama 3-4 ay sonra bir abi nasılsın, hayat nasıl gidiyor, keyfin yerinde mi diye bir aramak gerçekten birçok şeyi değiştiriyor. Alıcı ve satıcılara tavsiyem, dışarıdan emlakçılar, insanlar şöyle düşünüyorlar doğal olarak. Emlakçının bir hizmet bedeli var. O taraftan da alacak. Ben o rakamı pazarlık payı yaparım. Emlakçıya da para vermem. Benim ürünümü tercih ederler ama satışın birçok algoritması var. Para bu kısmın gerçekten en ufak tarafı. Bazen yani bacak bacak üstüne attı diye ticaretlerin gittiği oluyor. Ya da tapu süreçlerinde biz görüyoruz. Memur soruyor, parayı aldın mı? Alışverişini tamamladın mı? O an alışveriş tamamlanmamış oluyor. Bir taraf diyor ki ben paramı vereyim, tapuyu almadan para vermem. Bir tarafta diyor ki parayı almadan tapuyu almam. Burada bile gerçekten alıcı ve satıcılar o kadar size güvenmek istiyor ve ihtiyaç duyuyor ki aslında o an için bile değerli. Bu hizmet bedeli mantığı doğru bir mantık ama %80 işleri de emlakçılar bitiriyor. Çünkü bunun sebebi çok iyi bir müzakere yürütmeden alışverişler tamamlanmıyor. Bu sefer ne alıcı alıyor ne satıcı satıyor. Sıfırın %100'ü de sıfır oluyor. Ekinox Referans Ofisi'nden Süleyman Avan ben. İstanbul Kartal ofisinde 50 kişilik donanımlı bir kadroyla hizmet vermekteyiz. Aklınıza takılan her türlü yardım ve soru için bize ulaşabilirsiniz.